Arkadaşlar herkese merhabalar. Ramazan öncesi, bayram öncesi bir son defa bir video çekeyim dedim. 4. bölge 3. etapla alakalı söyleyecek bir şey yok. Hep içerideki çalışmalar kalmış. Bazı peyzajla alakalı yine eksikleri var. Henüz tamamen peyzajla işleri bitmemiş yani öyle söyleyebilirim. Dışarıdan gösterebileceğim herhangi bir değişiklik olmadığı için yeniden videoya alıp videoyu uzatmak istemedim. 4. bölge 2. etapla alakalı da ufak tefek çalışmalar olduğu görünüyor. Ama böyle acayip büyük bir ilerleme var mı? Bir şey diyemeyeceğim. Her videoda hızla ilerleyen 6. bölge arkadaşlar. Hızla ilerleyen biri varsa orası da burası. Şu blokta hatta daha balkon demirleri vesaire yapılmamış. Tam kadrajda duran blokta. Burası da 5. bölgenin şantiye alanı arkadaşlar. Burası da hızlı gidiyor diyebilirim yani. Burası da çalışıyor. 4. bloğu diktiler. Üçünün çatısına vardılar. Videolarda bahsettiğim mevcut oturuma yakın TOKİ şu ileride görünen TOKİ arkadaşlar. Mesafe ölçümü falan yaparken 4. bölge 1. etap 1. kısım arasındaki boşluk şu. Arada böyle bir mesafe var. Bir önceki videoda söylediğim okul şurası hatta. Ortaokul. Ortaokulumuz burada.
Arkadaşlar bu inşaat sahasını daha önceki videoların hiçbirinde göstermedim. Sadece drone videolarında temelleri atılmış vaziyette duruyordu bu bölge. Peçenek tarafını gösterdiğim drone videosunda buraların temelleri görünüyordu. Şimdi buraya vinç dikmişler. Burası da tam 4-1-2'nin sağ tarafı arkadaşlar. 4-1-2'nin sağ tarafı. Yine park alanı diye bir önceki videoda söylediğim alanda hemen bu vinçlerin bize göre arka tarafı. Arka tarafındaki şu tepelik alan boylu boyunca park alanı olarak ayrılmış. Bu vinçler de yeni inşaat alanı arkadaşlar. Burada da yavaş yavaş temeli atmışlar. Yükselmeye başlamış inşaat. Dördüncü bölge birinci etap ikinci kısımla alakalı da yine şöyle bir değerlendirme yapsak. Yani geçen videoyla bariz bir şekilde bir değişiklik görünmüyor ama zaten bundan sonra da bariz bir değişiklik görünmeyecek. Sadece olsa olsa zemin katların tuğla örgüleri yapılır. Bazı bloklardan iskelelerin kalktığını görüyorum. Önceki videoyu hatırlamıyorum ama yani birkaç blok vardı herhalde üzerinde iskele olan. Şu an bu açıdan baktığımızda sadece bir tane iskele, iki tane iskele kalmış. Başka iskele bu açıdan bakıldığında görünmüyor. Diğer açıdan da iskeleli binalar vardı ama. Dördüncü bölge birinci etap ikinci kısım için yine farklı bir açıdan video çekiyorum. 4-1-2'nin arkadaki vinçler halen duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İki tane vinç duruyor. O vinçler 4-1-2'nin sondaki daha evvelki videolarda inşaatı bitmeyen, temeli yeni atılan dediğim blokların vinçleri. 4-1-2'nin bu açıdan bir tane daha iskelesi üzerinde olan bir bloğunu daha yakaladık. Arkada 2-3 blok daha inşaat aşamasında. Yine sayısı 3'e 4'e çıktı. İskelesi üzerinde olan 3-4 tane daha blok var.
4-1-2'nin 4-1-1 ile kesiştiği noktada iskeleli binalarımız artı veriyor arkadaşlar direkt. Yani sadece dibimde 1, 2, 3 tane bloğumuz üzerinde iskelesi var. Kimisinin daha montalaması da yapılmamış. Arkadaşlar 4-1-1'i tepeden daha önce çekmiştim. Şu açıda oyuncaklar yığılı duruyordu. Sadece o oyuncakların yığılı olduğu bölgeye bir oyuncak alanı yapılmış. Çocuk oyun parkı yapılmış. Onun dışında bir değişiklik var mı? Sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Zaten abonelerim eski videoları biliyordur. Tam bu açıdan çekmiştim.